Farklı olmak güzel. Bobo ve arkadaşları parkta top oynuyordu. Eşti topa o kadar hızlı vurdu ki top çok uzaklara kaçtı. Bobo ve Tavton koşmaya başladı. Ama gidilecek yere önce Tavton vardı. Çünkü o bir tavşandı. Kimse tavşanlar kadar hızlı koşamazdı. Bobo, keşke ben de senin gibi olsaydım, dedi. O zaman top elimden kaçamazdı. Tavton, ben de tıpkı seninki gibi bir kürke sahip olmak isterdim, dedi. O zaman kış geldiğinde tıpkı kardan adamlar gibi sokakta üşümeden oynayabilirdim. Oyun devam ediyordu ama bu yaramaz top durmadan kaçıyordu. Şimdi de bir ağacın tepesinde kaldı. Neyse ki Züri'nin upuzun bir boynu vardı. Uzanıp topu oradan aldı. Bu kez de Sinci'nin canı sıkıldı. Her zaman her yerde o olurdu. Üzülme dedi Züri. Zürafaların boyu uzundur ama onların uzanamayacakları kadar yüksek dallara sincaplar kolaylıkla tırmanır. Züri ağaçtan topu aldıktan sonra Eşti'ye attı. Eşti ne uzun, ne kısa, ne hızlı, ne de yavaştı. Yakalayın deyip topa öyle sert vurdu ki top bom diye patlayıverdi. Bom! Neyle oynayacaklardı şimdi? Bobo'nun bir fikri vardı. Saklambaç oynayacak. İlk ebe Züri oldu. Ona kadar saymayı biliyordu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Sağa gitti, sola gitti. Ağaçların, kayaların, çalıların arkalarına baktı. Kimseyi göremedi. Az sonra tüm arkadaşlarının bir ağacın dibinde olduğunu fark etti. Koşup ebeleyecekti. Ama Eşti, hepinizi de gördüm dedi. Dur, dur dedi. Bu sayılmaz. Ağaçta kurtarılmayı bekleyen minnacık bir kedi vardı. Züri arkadaşlarının yanına gidince kedinin sesini duydu. Zavallı oraya nasıl çıktıysa bir daha inememişti. Züri uzun boynunu uzatıp ona ulaşmayı denedi. Ama ağaç çok yüksekti. Sinci tırmanmaya çalıştı ama o da kediciye ulaşamadı. Oturup güzel bir plan yapmalıydılar. Eşti'nin sesi hepsinden daha yüksekti. Kediciğin annesine seslenecekti. Miau!
Bobo hepsinden daha güçlüydü. O yere çömelecekti ki Züri onun üstüne çıkıp kediciye ulaşabilsin. Bobo yere çömeldi. Züri onun üzerine çıkıp kediciyi daldan alıverdi. Eşti de kediciğin annesine sesini duyurmuştu. Anne kedi onlara çok teşekkür etti. Bobo ve arkadaşları sevinçliydi. Her birinin farklı özelliklerinin olması ne iyiydi. Yoksa bugün minik kediyi nasıl kurtaracaklardı?